Her sene olduğu gibi dernek asla çocukları unutmuyor. Neler söylemek istersiniz?
Bu sene de çok güzel bir heyecan var görüyorsunuz. Arka bayağı kalabalık. İnşallah havada biraz ısındı. Daha fazla bekletmeden çocukları sevindirelim inşallah. Bu arada sponsorlarımıza teşekkür ediyoruz. İş adamlarımıza, hayırseverlerimize. Allah razı olsun. Çok güzel bir görüntü. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Usluca!
Adın ne senin?
Hira.
Ne arıyorsun burada?
Oyuncak.
Hangisini beğendin? Amca ne söylemek istersin?
Vallahi çok güzel bugün. Teşekkür ederim herkese. Sağ olsunlar. Kurban Bayramı da mübarek olsun herkesin. Sağ olun.
Ne bekliyorsunuz burada?
Oyuncak.
Hangisini alacaksınız?
Ben boncuklu alırım. Ben silah. Elsa. Alacağım. Barbie.
Bana yolun seç diyorlar, bozuk yolu seçer miyim?
Eğri eğri doğru doğru.
Seçemezsen geç diyorlar, ben yolumdan geçer miyim?
Eğri eğri doğru doğru.
Kimi batı, kimi doğu, kuzey, güney hepsi doğru. Kim seçer ki bozuk yolu?
Eğri eğri doğru doğru.
Benim yolum bana doğru, hiç yolumdan döner miyim?
Eğri eğri doğru doğru. Eğri büğrü ama yine de doğru.
Bana yarın seç diyorlar, vefasız yar seçer miyim?
Eğri eğri doğru doğru.
Seçemezsen geç diyorlar, geç desen de geçer miyim?
Eğri eğri doğru doğru.
Kimi tatlı buğday tenli, kimi mahmur dudu dilli, kimi esmer nokta benli.
Eğri eğri doğru doğru.